Evet, burası da kırmızı halı. Şöyle parklar böyle kırmızı halıda parktadır. Sankt Gallen'in bankaların yoğunlukta olduğu yer. Böyle bir şey yapmışlar. Şöyle gidelim. Her taraf kırmızı halı. Gerçekten Stadt'ın içi hepsi böyle olsa çok daha da güzel. Daha da yaşlılar, çocuklar güzel gezebilir, rahat edebilir. Çok harika bir yer. Ama tabii ki burası özellikle nereye ait? Bankalara ait olan yerler. Şöyle güzel bir şey yapmışlar. Şöyle toplarımız var havada. Vay vay vay, kocaman kocaman. Bu tarafı çekeyim. Sankt Gallen'in güzel bir yeri. Bütün biliyorsunuz dünyada da öyle bankaların olduğu yere daha da çok özen gösteriyorlar. Yani çocukları olan çocuklarıyla gelir, oturur, oturma yerlerini yapmışlar. Şöyle hoş bir şekilde. Şey, e, yılbaşı geldiğinde burası o kadar pırıl pırıl parlıyor, buralar o kadar güzel ki. Bisikletlerini koymuşlar, arabalarını koymuşlar. İşte oturan gençler vardır. Çok böyle oturma yerlerini yapmışlar. Çok güzeldir oturma yerleri. Tüm gençlik burada oturuyor, okuldan çıkıyorlar. Mesela burada böyle bir masa yapmışlar. Oturma yerini. Şöyle kırmızı halıdan yapmışlar.
Şöyle burada da güzel bir vazomuz var. Onu da size çekeyim. Bütün çocuklar burada rahatlıkla, huzurlu bir şekilde oynayabilir. Ama işte diyorum, zenginlik böyle bir şey. Nerede para varsa zenginlik orada. Yapacak bir şey yok. Burada da hani şık bir vazomuz var. Çekeyim size. Vazonun içindeki ağacı görebiliyorsunuz. Buralar tekrar oturma yerleri. Farklı farklı bankalar oldukları için her bankanın önünde özellikle yapılmış. Yani böyle. Paranın kokusu neredeyse <laughs> güzellik oradadır. <laughs> Evet, burada da insanlar işten çıkınca masası var, koltuğu var. Hem de iki yerde var. Hem burada var, hem arka tarafta var. Rahat gelir burada. Ne yapar? Oturur. Bir şeyler yer, sigarasını her neyse ne bir şeyler yer içer. Öyle diyeyim. Evet, merhabalar, merhabalar. Bugün dışarıdayız. Biraz çekim yaptık size. Şuranın güzelliğine bak. Burası bu olduğumuz yerde bütün bankalar burada. O yüzden de burada her yerde kırmızı halı var. E ben de kırmızı bir koltukta oturuyorum. Şöyle bakabilirsiniz. E, kıyafetim kırmızı. Şöyle geldim. Burası kırmızı olduğu için kırmızı elbise giydim. Efendim, şuralar hepsi bankaların olduğu yer. Her taraf kırmızı, kırmızı halılarla. Para nerede? Kırmızı halı orada. <laughs> Para yoksa kırmızı halı da yok. <laughs> O yüzden ben de şimdi bu güzelim koltukta ben de oturuyorum. Herhalde oturunca insan kırmızı koltukta oturunca galiba sonradan parası mı olur, ne olur? Bakarız, <laughs> deneriz ileriden. Seneye bu zaman size anlatırım. İşte bu günlük de bu güzel havada, güneşli bir havada böyle buraları size biraz çekim yaptım. Sankt Gallen'in içi, en bankaların olduğu yer. Dedim biraz buralarda görün. Çok güzel bir yer.
Sevgiler, selamlar. Pülümürlü Canan'a YouTube'a üye olmayı unutmayın. Abone olun, aboneliğinizi unutmayın. Beni unutmayın. Sevgiler, saygılar. Sizi seviyorum. Güzel güzel öpücükler.